Evet. Şu anda İbrahim Başkan yayınımıza bağlanıyor. Sevgili seyirciler. Belirtelim. Adı çok geçti çünkü Sayın Başkan'ın. Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu yayınımıza bağlanacak. Trabzonspor Kulübü Başkanı Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu bu konuda neler söyleyecek? Sayın Başkan, hoş geldiniz yayınımıza. İyi geceler diliyorum.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler Sayın Başkanım. Buyurun Sayın Başkan.
Konuya sonradan vakıf oldum da merak ediyorum ben. 30 sene önce Ersun Yanal'la top oynamış bir adamı çıkarıyorsunuz oraya.
Evet.
Yani bunu acaba diğer üç kulübün başkanıyla ilgili yapabilir misiniz?
Ne? Diğer üç kulüple ilgili yapabilir misin?
O adam, bu adam, şu adam diye Trabzonspor başkanı ile ilgili yapmış olduğunuz röportajı yayınlıyorsunuz.
Diğer üç kulübün başkanı ile bunu yapabilir misiniz?
Ya bu hakkı kendinizi nerede buluyorsunuz?
Evet başkanım.
Ben onu merak ediyorum bir sefer. Onun için bağlandım.
Nasıl başkanım?
Başka bir konu için bağlamadım. Diğer konular beni ilgilendirmiyor.
Başkanım çok özür dilerim. Bu hakkı nereden mi buluyorum dediniz?
Yani nasıl yani? Kim olduğu belli olmayan bir adamı Trabzonspor başkanına o adam veya şu adam bu adam diye söz söylettiriyorsunuz yani.
Başkanım bir şey söyleyeceğim. Çok özür dilerim. Size saygımı Başkanım size saygım sevgim sonsuz da burada benim nasıl yayın yapacağıma kimse karışamaz.
Bu hakkı kendinize nerede buluyorsunuz ya?
Onu söyleyeyim size Sayın Başkanım. Burada benim hangi kaseti yayınlayıp yayınlamayacağım.
Şimdi yayınına kimse karış.
Sayın Başkanım size saygım sonsuz. O hakkı nereden buluyorsunuz lafı çok yanlış. Sizi çok severim, çok sayarım.
Şimdi bak benim kelimelerim, bak benim kelimelerimi doğru.
Başkanım, Sayın Başkanım, Sayın Başkanım diyorsunuz ki o hakkı nereden buluyorsunuz diyorsunuz.
Beni dinler misin? Beni dinler misin bir dakika?
O hakkı nereden buluyorsunuz?
Beni dinler misin? Hayır, beni dinler misin?
Dinliyorum başkanım, buyurun.
Bir dakika beni dinler misin?
Dinliyorum başkanım, buyurun.
Ben senin yayın politikana karışmıyorum.
Ama biraz önce dediniz ki başkanım o hakkı nereden buluyorsunuz dediniz.
Nasıl yayın yapacağını da ben sana öğretmiyorum. Sadece şunu söylüyorum ben.
Evet.
Kim olduğu belli olmayan, benim muhatabım olmayan bir adamı başka bir konuyla ilgili konuştururken Trabzonspor Başkanı denen o adam, şu adam kelimesini o adamın ağzından alıp da Türkiye'ye karşı böyle bir adamı Trabzonspor Başkanı'na hitaben nasıl konuşturursun?
Evet.
Ben onu soruyorum.
Başkanım size bir hakaret ettirmedik orada.
Bu hakkı kendine nereden buluyorsun? Onu soruyorum sana.
Sayın Başkanım size hiçbir hakaret... Bir dakika Sayın
Ertem.
Hayır bulamaz.
Ertem.
Başkanım. Sayın Başkanım.
Hayır, o adam demek ne demek?
Adam düzgün adam diyor.
Trabzonspor Başkanı denen o adam.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım sizin için düzgün bir adam diyor. Nasıl diyor Trabzonspor'a?
Hayır, Trabzonspor Başkanı denen o adam diyor. Trabzonspor Başkanı denen o adam.
Başkanım. Sayın Başkanım.
Yani farklı bir konu diyorsunuz.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
Trabzonspor Başkanı'nın da kim olduğu belli olmayan bir adamı, yani milyonların izlediği bir televizyonda, o kadar orada benim de sevdiğim insanların bulunduğu bir programda cümleleri nasıl kullandırıyorsunuz?
Sayın Başkanım.
Ben onu merak ediyorum.
Sevgi saygı ayrı bir şey. Bakın bizler de sizi seviyoruz ayrı bir şey ama bakın lütfen rica ediyorum. Siz bizim yayın politikamızı bizden çok daha iyi biliyorsunuz. Burada aylarca Sayın Aziz Yıldırım hakkında, Sayın Fikret Orman hakkında, Sayın Ünal Aysal hakkında, Sayın Fatih Terim hakkında yayınlar yapıldığını sizler de bizim gibi biliyorsunuz.
Hayır, sokaktan bir adamları, sokaktan kim olduğu belli olmayan adamları.
Ne sözler söylen, sokaktan geçen birisi değil Sayın Başkanım, eski bir futbolcu.
Ertem. Ertem konu sapıyor.
Ersun Yanal'ın eski takım arkadaşı Sayın Başkanım.
Futbolcu dediğin, ya
Rica ediyorum sizden.
Sayın Başkan bir dakika, iyi akşamlar.
Orada Rasim Bey'e, bak Rasim Bey'e sorarsan benim oğlum bir yerde çalışıyor dedi.
İbrahim Başkan iyi akşamlar. İbrahim Bey.
Onun arkasındaki perdeyi Rasim çok güzel izah eder size.
Anladım anladım.
Benim oğlum bir
İbrahim Bey.
Evet Hacı Osmanoğlu doğru söylüyorsun.
yerde çalışıyor dedi.
Doğru söylüyorsun. O çok haklı.
Bak benim oğlum bir yerde çalışıyor dedi.
Neyi doğru söylüyorsun?
Şifreyi verdi. Bunun arkasındaki tezgahı Rasim oradan anlatır size.
Ya kardeşim paralel örgütün söylüyor.
Tamam.
Paralel örgütü söylüyor. O oğlu
İbrahim Bey bir soru soracağım. Siz 3 Temmuz sürecinden sonra...
Ya Ahmet Hocam bak ben senin söylediklerini dinledim.
Samanyolu.
Çok güzel.
Evet.
Benim ne dediğimi de çok iyi biliyorum ben.
Onun orası operasyon oldu düşünüyor.
Evet.
Nasıl yaşadığımı da çok iyi biliyorum ben.
Ne yaptı mı?
Siz de nasıl yaşadığımı da çok iyi biliyorum.
Nasıl yaşadığımı iyi biliyorum ben diyor.
Ne zaman nerede yapacağımı da çok iyi biliyorum.
Hiçbir şey anlamadım.
Bakın size bir şey söyleyeyim mi?
Nasıl yaşadığımı ben iyi biliyorum. Neler yaptığımı biliyorum.
Benim günlerdir telefonuma mesaj geliyor Trabzonspor taraftarlarından.
Evet.
Anlatabildim mi? Bu konuyla ilgili sadece sizin 2005'teki anlattığınız Cafer'in olayıyla ilgili Ersun Yanal Trabzonspor'a gelmesin diye. İnanır mısınız şimdi telefonumda aynı mesajları atanlardan sayısız mesaj var. Ersun Yanal'ı Trabzonspor'a istiyoruz diyorlar.
Buyurun alın.
O Trabzonspor taraftarları istemiyorum diyenler Almanya'sından, Belçika'sından, İsveç'inden atanlar. Sırf sizin bugünkü tarihinizden dolayı. Yani bizim şike mücadelesinde, temizlik futbolunda bunu sizin de orada yıllardan beri ben de savunuyorum diyorsunuz.
Neyimizden dolayı? Evet.
Yani bunun Trabzonspor'un başına gelmesi benim buradaki mücadelemi sekteye uğratır, şunu uğratır demenin manası ne? Ben onu anlamadım.
%100 muhalefet. Bakın çok açık bir şey söylüyorum. İbrahim Başkan, 3 Temmuz'dan sonra göreve geldiniz. Temiz, temiz futbol istiyoruz.
Evet.
Namuslu paydaşları istiyoruz.
Evet.
Türk futbolundan hırsızları dışarı çıkartmak istiyoruz diyen İbrahim Hacıosmanoğlu zamanında, bir dakika başkan, ben sizi dinledim.
Şimdi bu akşam o meczup denen adamı çıkarmamış olsaydınız, bakın meczup diye bir adam çıkardınız orada, onu çıkarmamış olsaydınız aynı şeyleri söyleyecek miydiniz?
Bir dakika. Bir dakika başkan. Bir dakika müsaade eder misiniz? Bir dakika müsaade eder misiniz? Müsaade eder misiniz? Bir defa adam meczup falan değil. Adam Ersun Yanal'ın takım arkadaşı.
Ya bak Ahmet Hocam ben seni severim bak.
Bir dakika Sayın Başkan.
Ben orada şifreyi Rasım'a verdim.
Ben de seni severim.
Bak Rasım'a verdim. Benim oğlum şurada çalışıyor. Bu perdenin arkasında farklı şeyler de var. Benim yaşadığım farklı şeyler de var.
Hayda.
Onları burada konuşamam ben.
Peki Allah rızası için İbrahim Başkan.
Anlatabildim mi?
İbrahim Başkan.
Ya ben konuşamam.
Ersun Yanal'a Allah rızası için bir dakika ya.
Onun detaylarını orada istiyorsa Rasim anlatsın size.
Paralel yapı yapıyor diyor bu operasyon.
Bir dakika İbrahim Başkan. Bak konuyu değiştiriyorsunuz. Ersun Yanal'a bir dakika.
Ha değiştirmiyorum. Bunun arkasındaki tezgahın sadece Ersun Yanal tezgahı değildir.
Peki.
Başka tezgah. Benim ismimi de orada yayınladıktan sonra, bu insan benimle ilgili de konuştuktan sonra, benim oğlum da şurada çalışıyor dedikten sonra onun arkasındaki perdeyi Rasim Bey çok güzel anlatır.
Bir dakika ya. Bir dakika. Bir dakika. Ya olayı siyasi boyuta getirmeyin. İbrahim Başkan. Olayı siyasi boyut, çünkü siyasetle alakası yok olayı. Niye yok? Şu soruyu sorun. Ersun Yanal'la muhtemelen anlaştınız veya anlaşacaksınız. Deyin ki Ersun Hoca, Beyaz TV'de herifin biri çıktı. Adı Nedim, soyadı Şişko. Eski takım arkadaşımmış. Adam seninle ilgili böyle böyle. Bunlar doğru mu?
Elbette ki soracağım ben de yarın.
Ya efendim?
Elbette ki soracağım yarın.
İki. Cafer olayında zamanında aldığı teşvik primini karısıyla vasıtasıyla imzalar mukabili dağıttıktan sonra siz Cafer'i mahkemeye verdiniz mi diye sorun. Bak şimdi sen bir şey soracağım başkan sana. Ben desem ki İbrahim Hacıosmanoğlu'na 4 sene önce İbrahim Hacıosmanoğlu şöyle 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 yanlışlar yapmıştır dersem. Bu bir iftira değil. Ne yaparsınız bana? Bir, önce mahkemeye verirsiniz her Türk vatandaşı gibi. Doğru mu?
Ben kimseyi mahkemeye vermem Ahmet Bey.
Ya başka bir şekilde.
Ben hayatımda kimseyle ilgili suçta bulunmadım ya.
Anladım.
Bir kişiyle hariç ya.
İbrahim Başkan. İbrahim Başkan. Bütün bu şartlar muvaciyesinde Ersun Yanal'la anlaşacaksanız hayırlı uğurlu olsun. Benim öyle bir tasarrufum yok. Benim öyle bir gücüm de yok. Öyle bir hakkım da yok. Haddim de yok. Yalnız bir şey söylüyorum. Bir adam çıktı.
Ya ben şunu da merak ediyorum. Bu adam milli takımda hocalık yaptı.
Evet.
Geçen sene Fenerbahçe'nin başındaydı.
Evet.
Yani bu niye durup dururken şimdi çıktı bunlar, ben onu merak ediyorum.
Sayın Başkanım özür dilerim.
Sebebini söyleyeyim. Hayır.
Hayır, cevabı bende.
Ya bir dakika çok.
Sayın Başkanım, İbrahim Başkanım.
Bir dakika sen niye bir dakika? Bir dakika müsaade eder misin Ertem?
Hocam bir şey söyleyeyim ama hocam Sayın Başkanım 2005 yılında Yeni Asır gazetesinde vardı bu haber. Bu olayın siyasi boyutu yok. 2005 yılında aynı kişi Nedim
Ha, şu anki operasyonun başlamasını söylüyor.
Şimdi niye yok?
Şişko 2005 yılında çıkmış konuşmuş Sayın Başkanım.
Şimdi niye yok? Ya sen onun detaylarını bilmezsin Erdemciğim. Sen onun detaylarını bilmezsin ama Rasim çok iyi bilir onu.
Tamam Sayın Başkanım, Başkanım bunu bana demeyin ne olursunuz.
O şikeyi verdi.
Kaç kere nerelerde karşılaştık
Ben
Ertem de bilir,
sizinle.
sadece
Sayın Başkanım,
Ertem de bilir.
şuna üzüldüm. Ben sadece şuna üzüldüm.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, Sayın Başkanım bir müsaade edin, bağışlayın.
Bakın Melih Başkan, bak bu kanal, bak Erdemciğim dinler misin beni?
Sayın Başkanım. Ama bunu bana demeyin ne olursunuz. Rasim bilir diye demeyin.
Yok yok, beni dinler misin bakın.
Buyurun.
Ben Melih Başkan beni gördüğü zaman da nasıl sevgiyle saygıyla bana yaklaştığını ben biliyorum. Onun kanalında ne olduğu belli olmayan bir adamın benim adım Trabzonspor Kulüp Başkanı ile ilgili o adam şu adam bu adam demesi bana dokunduğu için ben bunu sana söyledim.
Sayın Başkanım burası Melih Başkan'ın kanalı değil. <laughs> Oğlu genel müdür sadece Sayın Başkanım.
Ya bak ben şunu söylüyorum size.
Siz daha iyi biliyorsunuz.
Ya ben ne olduğunu ben biliyorum. Bana öğretme.
Evet başkanım, Osman Gökçek bu kanalın genel müdürüdür, o kadar.
Evet. Trabzonspor Başkanı ile ilgili bu cümleleri kim olduğu belli olmayan bir adamı kullandırmayacaktınız. Ben onun için aradım. Ha
Hop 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 hop.
Sayın Başkanım, bakın Sayın
bunu yarın arayıp
Ertem çok konuşuyorsun ya.
Başkanım, Sayın Başkanım yapmayın bakın ne olursunuz.
Ertem. Ertem.
Kim olduğu belli adam demeyin.
Ertem. Ertem.
Bu adam Ersun Yanal'ın eski takım arkadaşı, lütfen böyle demeyin Sayın Başkanım.
Ya eski takım arkadaşı dediğin, ya konuştuklarının bir tanesi, ya kim olursa olsun, kim olursa olsun benim muhatabım değil, benimle ilgili konuşturuyorsunuz.
Sayın Başkan. Sayın Başkan. İbrahim Başkan yanlışım.
Sizinle ilgili değil Sayın Başkanım.
Ertem ya.
Trabzonspor Kulüp Başkanı ile ilgili konuşturuyorsunuz.
Ertem Bey.
Kimdir bu adamla konuşturuyorsunuz?
İbrahim Bey yanlış.
Benim muhatabım mı? O zaman Ersun Yanal'ın muhatabıysa Ersun Yanal'la ilgili konuş, konuları konuştur ondan.
İbrahim Bey. Konu siz değilsiniz. Bir dakika.
Benimle ilgili ne diye konuşturuyorsun, yayınlıyorsun?
Adamın... Bir dakika. İbrahim Bey. Bakın olayı saptırıyorsunuz. 3 sene boyunca Aziz Yıldırım ve Fenerbahçe'nin şike yaptığını, aynı ligde olmayacağını, küme düşmeleri gerektiğini, namuslu paydaşlarla devam edilmesi gerektiğini söyleyip Şike eylemine karışmış, teşvik eylemine karışmış bir adamı antrenör olarak takımınızı almaya İbrahim Hacıosmanoğlu olarak, Trabzon'un haklı mücadelesinde iktidara gelmiş bir adam olarak layık görüyorsanız Allah size hayırlı yollar versin.
O bölümü hazırlayın.
Ersun Yanal'la mutluluklar diliyorum. Yok bir dakika İbrahim Başkan, bir dakika. Bir dakika.
O benim vereceğim.
Gayet tabii.
Ahmet Hoca.
Efendim?
O benim vereceğim karar.